Sevgiler, saygılar, selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki keyifler yerindedir. Evil West. PlayStation bu aylık oyunlar veriyor ya hani. Biliyorsunuz siz de. Orada verdiği bir oyun bu. Ben de tabii ki hani Plus'ım zaten var, aboneliğimiz var. Bedavaya da oyun vermiş. Hayır demeyiz deyip attım kütüphaneye. Sonra dedim bir oynayayım. Şöyle bir yandan da şeyleri kontrol ediyorum. Altyazı falan açık, aynen başla. Aslında ben bunu böyle yayın dışı falan keyfi oynamayı planlıyordum ki bir 2-3 bölümde oynadım. Yani ama oyunun başındayım. Yani başındaydım 2-3 bölüm dediğim. Sonra dedim ki ben bunu sevgili dostlarımla, kardeşlerimle niye paylaşmayayım?
Since the time of the Founding Fathers, dark forces have been preying on America. As the fight against these vampires continued, a secret organization has trained people with remarkable skills.
Konuşma bitsin, ben de devam edeceğim.
The agent's duty is to protect ordinary people from the forces of evil.
Evet, Focus Entertainment sunar efendim. Vahşi Batı ve vampir temasını harmanlamış bir oyun bu Evil West. Vallahi bir 2-3 bölüm oynadım. Hoşuma da gitti, yalan yok. Ama tabii sonrasında ne olur bilmiyorum. Ne diyordum? Ha, dedim ki ben bari bunu kayıt alayım. Mart ayının oyunu da bu olsun. Ve şu an karşınızda
Arrow said we could trust his source. It ain't the son of a bitch's sources I don't trust.
bu oyunla bulunmaktayım dostlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Retirement is doing wonders for your attitude.
Eğer beğenirseniz, yorum atarsanız
Retirement's great. If getting dragged out of it for the great goddamn train heist that traps my ass.
beni çok mutlu edersiniz.
Old Chester's in a chattier mood than your sour ass.
Ben YouTube'da denk gelmişsem karşınıza ve bana abone değilseniz, abone de olursanız o da beni ayrıca mutlu eder.
Don't worry about the arrow boy. Dynamite's a great conversation starter.
Hepiniz seviliyorsunuz dostlar diyorum ve
While we're on the dynamite, Chester will be none too chatty with his guts sprayed all over a train carriage.
oyuna dönüyorum.
I know how to shape an explosion, Edgar. Shh, it's coming.
Köprüyü havaya uçuracağız.
Wait for it.
Geliyor.
Now!
Şimdi bom.
Yeah. Harrow's not gonna be happy about the bridge.
Ugh, Harrow can suck my dick. He's the Secretary of War, not the Secretary of Bridges. Let's go have a look-see. I go high.
Evet. Ben yüksekte olacağım diyor. Gidip bir bakalım şu şeye dedi bizim yanımızdaki abi. Evet, karakterimiz bu dostlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Buralar bizim geçeceğimiz noktalar yani.
Nah, it's not that bad.
Oyun gayet gösteriyor bunları. Zaten o aşağı gideceğiz. Bir yandan da bize mekanikleri öğretecek. Şu tuşla şöyle olur, bu tuşla böyle olur diye. Bak mesela bura parlıyor.
Let's give it a try.
Orası da parlıyor. Neydi? X'ti. Hop. Şöyle geldik. Aha. Böyle şeyler de var. Bunlar para. Tabii ki. Parayla ne yapacağız? Yetenek açacağız ileride. İleride dediğim sonraki bölümlerde.
You smell that?
Evet. İlk mahlukat çıktı.
Amateurs.
Amatörler. R1 ile vuruyoruz. Şöyle geçelim. Oyun zaten size geçeceğiniz yerleri gösteriyor. X'e çift basarsan duble zıplarsın diyor. Hop. Yani yuvarlanırsın diyor daha doğrusu. Hop. Ah. Bunları öldürdükçe can da tazeliyoruz. Bak şöyle kırmızı kırmızı, şu an canım dolu tabii, alamıyorum da. Bak bir vursun, aynen bak vurunca ne oldu? Onu topladık. Parça pinçik oldu. Buradan bir gidelim. Yolumuz bura değil muhtemelen. Aynen, sandık var. Sandık açması... Ay pardon, X'e basacağız. <laughs> Sandık açması birebir God of War yani. Acayip benziyor. Ha, bu kötü bir şey değil yani. Güzel, ondan esinlenilmiş çok belli.
Kratos'un o güps diye sandığa vurması ayrı bir keyifliydi. Şuradan parayı da alalım. Sonuçta ileride geliştirme alacağız bunlarla. Hop, bir şey daha var. Ha, bunlar da işte belgeler, sağda solda her oyunda olan şeyler.
1850.
İndik.
All dead. Fuck.
Evet, enkaza geldik yani. Köprünün başındayız. Pis bir şey akıyor. Ne akıyorsa iğrenç.
Boy, you better make all this worth our time, Chester.
Oh, paralar paralar. İleriye doğru şey yaparken ileri X. Tamam. Tamam, bunu diyor yani. İleri doğru böyle yumruk sallamaca. Bam. <laughs> Evet. Tabii bunu alamıyorum. Hop. Güzel. Siz bir de konuşabiliyorsunuz mu lan? Güzel, ikisini birden hallettik. Ha, ayrıyetten yuvarlığa basarak sol aşağıda yetenek açıldı. Böyle yuvarlığa basınca hop canımızı tazeliyoruz.
That felt good.
Yeteneklerimizden biri o tabii, olmazsa olmaz. Sıradaki R1'e uzun basıp havada vurunca, evet. Yok mu daha gelen? Ha. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz.
Gotta cross the river somehow.
Sağda para gördüm. Aldım.
Okay.
47 bucks.
This would be a bad time for this thing to collapse.
Hayır demem. Paranın azı çoğu olmaz. Para paradır. Ne diyor abisi? İleri doğru şey yaparken R1. Şöyle.
Bir dakika. Dur lan, yapamadım. Aa, bir dakika, gel gel gel, pardon. Ha. Tamam. Önce havaya doğru kaldırıp sonra yine R1 ile uzun basıp zaten şeyi çıkıyor. Dur. Niye çıkmadı lan bunda? Herhalde denk getiremedim. Bir dakika. Gel bana abisi. Neyse, fark etmez, yine de kırdım onu. Şurada bir tane daha var. Yavaş. La şunu deneyeceğim diye.
Much better.
Sıkıntı yok. En azından gösterdim ya. Bakayım parlayan eden bir şey var mı? Yok. Devam. Buradan aşağı indik. Hop, ağır abi geldi. R3 ile tekme atıp onun vuruşunu bozuyoruz. Heh. Aynen. Canı azalınca şey çıkıyor. Böyle bir finisher yapma imkanı tanıyor oyun. Böyle de kafasını patlattık.
You're over, pal.
Ama can zaten dolu, o yüzden alamıyoruz bunu. Buraya da giremiyoruz.
Great, more ticks.
Devam. Burada para var. Buradan inelim.
Looks like you could use a hand.
Bizim abi buraya gelmiş. Sen nasıl geldin buraya hızlıca? Ah.
Hold on! Quit playing around and kill it. Take that, son of a bitch!
<laughs> Yes. Aa, daha geliyorsunuz ha.
Ah. Ya o şey hareketi fena oldu, canımı acıttı.
Hell yeah.
Hop böyle öldürürüm. Kafanı da ezerim. Hop ah yaptım ya. Güzel. Tamam. Toplayacak bir şey yok. Devam. İlerle dedi bize. Biz de ilerleyelim.
Damn it. Harrow's gonna dock my pay for sure. Wing it! Jesus.
L3 ile
Christ.
koş diyor.
<laughs> Worst damn barbecue ever.
Şunu bir alayım.
Hey, boy.
Koş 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 koş.
Shit, another one? Now that's what I call a game changer.
Evet. İlk silahımız aktif oldu.
Dipshit!
Bunun da sınırı yok. Bu çok güzel. Yani orada doluyor sadece aşağıda. Bayağı iyi. Yeteneklerle falan daha güzel olacaktır. Ben dediğim gibi o oynadığım 2-3 bölümde birkaç yetenek açılınca daha böyle tatlı oluyor, güzel oluyor. Yes. Sağ elimizde değişik bir şey var yani. Bak mesela şu an doluyor gördüğünüz gibi.
Hell yeah!
İşte bu adamım. Kafalara dikkat. Var mı lootlayacak bir şey? Yok. Canımız da taze, o yüzden devam.
I bet one good punch could get me through.
Burayı böyle kıracağız.
Kendimize yol yaptık.
Okay, let's dance.
Üf, güzel güzel. Var mı arkadan gelen? Yok. Şöyle kutular da var. Bunları parçalıyoruz tabii.
I'll take that.
Zaten çok belli içinde bir şey olduğu. Ne bu sıvı, iğrenç bir şey. Ulan gemiyi patlattık.
I can smell you, Jess, you lousy skunk.
Gemi diyorum ya. Köprüyü uçurduk. Tren iğrenç bir şey saçtı etrafa.
Come here.
Hah, zincire tırmanalım. Burada lootlayacak bir şey yok herhalde.
Mind if I join you?
Sana katılabilir miyim? Diyor. Abimiz tabii ki. O da bizi dinamit atarak destek veriyor. Öf, güzel, güzel.
Jesus, Edgar, watch out!
He he.
You're welcome.
Oo. Gel. Gel bakalım. Ulan nasıl bir trenmiş bu?
Now what the hell is that thing?
Buna biraz menzilli saldıracağım tabii ki.
Hold on, Jess, I'm coming.
Nasıl olsa abi de dinamit atarak destek veriyor.
Take that, you son of a bitch!
Aa, yorgun düştü. Güzel. Oy, güzel güzel.
All right, Chester. Now I'm pissed.
Then let's get that son of a bitch!
Harika. Ha, şimdi asıl ulaşmamız gereken yere ulaştık. Üf, havalı bizim karakterler ha.
Young rentier. Still on your father's leash, I see.
Ha bak bu vampir.
Heard you were on your way to the gathering, Chess. What's this? Catering?
Ne lan bunlar?
Why, I have no idea what you're...
Nasıl hiçbir fikrin yok? İnanmam. Oo, tabii güneşe karşı
That big shiny ball out there's no good for your sensitive skin.
<laughs> duyarlılar.
The sun's not to know what they'll do to me.
Fun game.
Güneş bana onların yapacak olduğundan daha fazlasını
Let's test that theory.
No, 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 Rentier, stop!
yapamaz diyor.
Belmontville! The gathering's in Belmontville!
Tamam ama yeri de söyledi, ispikledi yani.
Excellent choice, Chester. And since you're feeling so damn helpful, we're gonna be needing a guide. Consider it a promotion, dipshit.
Tabu tak.
Belmontville's a long way from the manor. We're on a clock here.
We've been hunting DeBono for 3 months. What's another few hours?
<sighs> Have it your way. But your father's gonna have your ass as an ashtray if we don't make that presentation.
You're retired. What's he gonna do? Fire you?
Evet dostlar, bu bölümü burada bitireyim. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
PlayStation.